Kişisel gelişim nedir? Kişisel gelişim bir süreçtir ve kıyaslamalarla ilerler. Kendini geliştirmek tanımı tam olarak geçmişten daha iyi olmayı amaçlar ve bu açıdan ölçülebilir kıyaslamaları içerir. Bakın çok iyi anlayın, sonuna kadar burada kalın. Videoyu beğenin, yeni denk geldiyseniz abone olun. Şimdi mesela vücudunu geliştirirsin, kollarını işte otuz sekiz santimden kırk üç santime çıkartırsın, çıkmıştır ve bu bir gelişimdir. Aylık gelirini işte seksen binden yüz elli bine çıkartırsın, çıkartmışsan bu bir gelişimdir. Bu açıdan kişisel gelişimi spiritüel saçmalıklarla doldurmam bir taraftan. Yani günde on beş dakika meditasyon yapıyorum veya daha iyi hissediyorum kıyaslamaları. Bu bir kişisel gelişim kabul edilemez. Söz konusu kişisel gelişim olduğunda insanların çoğunun mental mastürbasyon yaptığını, çok da bir gelişim gösteremediklerini görüyoruz ve görürüz. Çünkü gelişim zor bir süreçtir. Bakın çok iyi anlayın, sonuna kadar dinleyin, anlayın. Ve aşağıya yorumlarınızı özgürce ve rahatça paylaşın. Ve şimdi kendinizi geliştirmek somut başarılar üzerinden ilerlemelidir. Ve bu yüzden de ölçülebilecek her şeyde gelişmeniz sizin geliştiğinizi gösterecektir ve gösterir. Şimdi çoğu zaman erkeklerin gelişebileceği belirli alanlar bulunur, değil mi? Şimdi kariyer, para, vücut, beceri, yetenekler olarak nitelendirilebilirler. Şekillendirilebilirler. Ve bunların tümünde göreceli olarak gelişime biz kişisel gelişim diyoruz ve deriz. Bunun dışında kültür, tecrübe, bilgi, beğeni gelişimleri ve beğeni gelişimleri de olabilir. Bu da kişinin kendisini entelektüel alanda geliştirmesidir ve bu da temel bir ihtiyaçtır. Ancak bunlar spesifik alanlarda gelişimlerdir. Yani çok büyük bir gelişim kat edildiğini söylemek zor olur. Şimdi bu açıdan, bu açıdan, bakın, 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 bu açıdan, bakın sonuna kadar dinleyin ve sonuna kadar dinleyin. Bu açıdan kişisel gelişimi pasif değil, aktif bir süreç olarak ele almayı tercih ederim. Ve bu tanımım tabii ki bazı kişilerin hoşuna gitmeyecektir. Ancak kişisel gelişimde mental mastürbasyona veya motivasyon bağımlılığına düşmemek için bu şarttır. Yoksa sabahtan akşama kadar kişisel gelişim, girişimcilik, başarı sohbeti yapan, bu tür içerikleri tüketen, tamam mı? Ancak ne parasal anlamda, ne vücut, ne diğer yetenekler anlamında gelişemeyen birisi ancak kendisini kandırıyordur. Ortada bir ilerleme yoksa boşa zaman kaybı var. Ve meşgul gözükmek için kendini kandıran, kendini kandıran insanlar çok sayıda. Ama ortada bir başarı yok. Ve bir taraftan, bir taraftan Bir taraftan kadın tavlama sanatında, yani oyunda kişisel gelişim aşırı büyük bir yer kaplamaz. Oyun eşittir kişisel gelişim diyen birisi oyunu bilmiyordur yani. Bilmiyordur. Oyunu sadece kişisel gelişime indirmek onun içine su katmaya benzer ve onu yumuşatmaya benzer. Bazı erkekler oyunun amacının seks olduğunu bilmesine rağmen bunu açıkçası söylemekten çekiniyorlar, utanıyorlar falan filanlar. Ama çok yüce veya anlamlı bir amaç olmadığı ortadadır. Özellikle ahlaki şeylerle yargılayan ya da daha büyük anlamlar arayan birisiysen oyun sana çok da hitap etmez. Oyun her zaman senin aşırı, sana hitap edecek diye bir şey yok. Sana hitap etmez ve sana hitap etmiyorsa yapamazsın ve yapmazsın. Bu kadar basit, bitti gitti. Ve oyun her zaman senin aşırı kaliteli, yüksek değerli bir adam olmanı da amaçlamaz. Bu açıdan kişisel gelişim oyunun içinde olan bir parçadır. Bakın, bir parçadır. Kişisel gelişim oyunun içinde olan bir parçadır ama oyunun kendisinden büyük değildir. Olamaz. Birisi size kadın tavlama konusunda direkt kişisel gelişim tavsiyeleri veriyorsa, yani kadınlarla tanış yerine meditasyon yap, kariyere odaklan, meditasyon yap, kariyere odaklan, spor yap, hobilerle ilgilen gibi dolaylı çözümler sunuyorsa açıkçası kadın tavlamayı bilmiyordur. Yani kadın tavlama sanatından bir haberdir ve hiçbir şey bildiği yoktur, bilmiyordur. Boş tatava yapıyor size. Bilmiyor hiçbir şey. Ve bu tavsiyeler kişisel gelişim açısından kötü değil. Kendini geliştirme demiyorum ama amacın ne? Eğer amacın kişisel anlamda çok gelişmekse kişisel gelişimi kendin için yapmalısın ama amacın bir sürü hatunla yatmaksa, sonuç almaksa, seks yapmaksa o zaman kirli bir amaç edindiğin için oyunu öğrenmelisin dostum. Ve bunda yanlış bir şey yok ve amacına göre hareket etmen en idealdir. Amacına göre hareket etmen en ideali. Ve oyunun getirdiği yaşam tarzı çok sağlıklı ve kaliteli olmadığı için olmuyor. Kadınlarla deli gibi içiyorsun, sigara içiyorsun, abur cubur yiyorsun, alkol, şu bu, uyku düzenin mahvoluyor, dengesiz uyku düzenin mahvoldu, dengesiz bir serseri yaşamı sürüyorsun. Ve oyunda en başarılı olduğum zamanlar kişisel gelişimimin en kötü olduğu zamanlardı. Çünkü aşırı hızlı yaşıyordum ama iyi yaşadığım söylenemezdi. Bu kadınları çeken piç erkek hayatının normal bir dengesi. Çünkü her gün kadınlarla içmem gerekiyordu ki bu ortam için şart, yoksa istediğin sonuçları alamıyorsun ve alamazsın. Ve bu hayat tarzı ne sağlıklı ne de iyi ama fazlasıyla eğlenceli. O yüzden kalori sayan sporculara, on sekiz saat çalışan girişimcilere ya da düzgün efendi tiplere tam hitap etmiyor ve etmemesi de normal. Her erkek playboy hayat tarzına uygun değil ki çoğu erkek ancak evlenilecek stabil koca adayından ötesi değil. Ve kadınların delicesine arzu duyduğu bir bad boy olmak farklı. Yoksa ideal koca adayına kadınlar ıslanmıyor. Daha çok olaya rasyonel yaklaşıyorlar ve bütün bunların hepsi gerçek. İster kabul et, ister etme.
Ve Oğlak burçları ve yükselen oğlak, oğlaklar, haftanız mutlulukla ve kolaylıkla aksın. Tabii ki de bazen çok daha farklı şeyleri konuşmak, e, o bilgileri de, o teorileri de veya o e, hayattaki teorileri, pratikleri, praktisleri, e, uygulamaları, yönleri e, anlamak gerekir, gerekebilir. Tabii ki bunlara açıksan, ha, kapalıysan bunları zaten dinleme, bunları zaten öğrenme, bunları zaten yaşatma. Zaten anlayamazsın dinlesen de. Dinlemek anlamak demek değildir. Bunları konuşmak, yapabilmek demek değildir. Yapmak, yapabileceğin ve başarabileceğin demek değildir. O yüzden her şey çok karman çormandır bir taraftan da ve paradokstur. O yüzden zaten çoğu insan bunları yapamaz, anlayamaz. Sadece boş boş eleştirir, negatif kısmında kalır, yargılar, boş boş bilmem ne yapar, yorum yapar, konuşur, konuştuklarıyla kalır. Ama bazısı çok az bir kesimde bunları yaşatır, yaşatmaya devam eder, yaşar ve yaşatır ve hayatının keyfini, tadını çıkartır. Her şey ortada. Hayatınızdaki kariyer ve para noktası, umarım hayatınızdaki birçok alan, e, ilişkiler ve birçok şey çok daha iyi bir şekilde gelişim seviyesini umarım yapabilirsiniz. Bunlar bedel ister. Çok bedel ister.